Diyorum.
Bir yemin etmiştin. Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet et.
Aa! Yok! Buna ihtiyacım olacak. Gel. Kaptım.
Bizim için çalışıyorsun. Yediliğe sakın gitme. Jones, Jones, cevap ver.
Muzaffer. Hadi bakalım. Hadi, hadi. İnanmıyorum. Bu işe yaradı. Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da... Eyvah. Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım. Ceno! Sana Ceno'yu getirebilirim.
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm. Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Anlaştık. Şimdilik.
Yüreğime su serptin.
İşe koyulma vakti.
İşte dönüş biletimiz. Beni sakın buna pişman etme. Şu döngücüyü de hazırla. Fazla vaktimiz yok.
Döngücü? Yine mi sen? Neyse, hazır ol. Gerçekliği kurtaracağız.
Sıfır noktasına ne yaptın?
Ben ellemedim. Bir şey oldu verdi.
Böylesine bir karışıklığı onarabilir miyim bilmiyorum.
Pekala, pes etmek yok.
Pes etmekten bahseden kim? Hazırda kal. Sıfır noktası açılmaya başladığında bunun dönüşü olmayacak.
Portallar oluşuyor. Bu kötü.
Onlar portal değil. Gerçeklik çökmeye başladı.
Yani kapatalım mı?
Bilmem, sence?
Peki anladım. Hallediyoruz. Oley be!
Dengesizlik gittikçe kötüleşecek. Gerçeklik dalgalarına dikkat et.
Anlaşıldı. Gözcülük edeceğiz. Gerçeklik dalgaları her şeyi göz açıp kapatınca... Bir kelebek oldum.
Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı?
Artık bir kelebeğim. Yani hayır. Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor. Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor. Halledebilir misin? <laughs> Halledersin tabii. Gidelim. Bunun iyi bir şey olması mümkün bile değil. Ama çok güzel.
İyi işte. Ama daha fazla zaman gerekiyor. Devam et.
Anlaşıldı. 3 portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta. Keşke birden... Oh, oh, oh! Işınlanabiliyor muyum? Yere yat! Avcıları geçmenin bir yolunu bulmamız gerek. Aslında demedim say. Muhteşem görünüyorsun. Hayatım sıfır noktasını araştırmakla geçti.
Daha hızlı olmalıyız.
İlk kez şu an görüyorum.
Bunu sonsuza dek sürdüremem.
Hayat, bizi hemen 3. portala ulaştıracağım.
Bu kurt olayı yeni bir şey değil mi? Oha! Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı. Devam etmeliyiz. Oo, gerçeklik dalgası! İnsan gibi düşün, insan gibi düşün. Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim. İyi görünüyorsun. Bayağı yakıştı. Orada durum nasıl?
Oh, çok fazla. Devam etmelisiniz.
Sadece bir tane kaldı. Dayan. Misafirimiz var. Şimdi şu gerçeklik dalgalarından biri süper olurdu. <laughs> Eline sağlık. Bu sonuncusu. Sanırım başardık. Oh, bu çok fena. Tamam, sıradaki adım çok kritik. Orada her şey yolunda mı?
Yeterli değil. Bunu engelleyemem. Ama belki patlamayı sınırlandırabilirim.
Kendini kapatıyor olmalı. Bunu yapmak zorunda değilsin. Bu iş bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Yardımımıza ihtiyacı var. Gidelim.
Jonesy, başka şansımız olmayacak. Cihazı aşırı yükleyip sıfır noktasını mühürlemeniz gerek.
Aşırı yükleme mi? Döngüde sıkışıp kalırım.
İkimizin de savaşarak dönmesi gerek. Her ne olursa olsun sakın pes etme. Seni bulacağım ve bana her şeyi anlatacaksın.
Söz veriyorum. İşte başlıyoruz.